Adam yıllık yirmi milyon dolara çalışmayı kabul etti. Tek görevi aydan kaya toplamak ve dünyaya göndermekti. Ancak astronotun yalnızlığa katlanması gerekiyordu. üç yıldır ayda tek başına yaşıyordu. Tek arkadaşı bir robottu. Her gün kendi kendine konuşuyordu. Hatta yetiştirdiği bitkilere bile isimler koymuştu. Neyse ki sözleşmesinin bitmesine sadece iki hafta kalmıştı. Dünyaya dönüp ailesini görmek için sabırsızlanıyordu. Ama bir şeyler ters gidiyordu. Her gün egzersiz yapmasına rağmen kendini zayıf hissediyordu. Bazen başı ağrıyordu. Bir gün kaya toplarken bir metal parçası ona çarptı ve bayıldı. Üste uyandığında robotun biriyle konuştuğunu duydu. Robota sordu ama robot her şeyi inkar etti. Bundan sonra işler daha da tuhaflaştı. Hiçbir yarası yoktu ama robot yataktan kalkmasına izin vermiyordu. Daha sonra madencilik aracını tamir etmek için dışarı çıkmaya çalıştığında robot onu yine durdurdu. Bunun üzerine astronot bir oksijen tüpünde delik açtı. Alarmlar çalmaya başladı. Robota üssün hasar gördüğünü ve tamire ihtiyacı olduğunu söyleyerek onu kandırdı. Robotun onu bırakması gerekti. Bir şeyi tamir etmek yerine astronot çalışma alanına gitti. Orada kırık bir araç ve içinde bilinci kapalı bir adam buldu. Üsse döndüğünde o adamın tıpkı kendisine benzediğini gördü. Robotla yüzleşti ancak robot hiçbir şey söylemedi. Meğer o adam yeni uyanmış bir klondu. Astronot ve klon arkadaş oldular. Kısa süre sonra astronotun sağlığı kötüleşti. Veri tabanını kontrol etmeye çalıştı ama kilitliydi. O sırada robot belirdi ve parolayı yazdı. İşte o an gerçeği keşfetti. Bütün astronotlar klondu. Kendilerini dünyaya geri götüreceği sanılan kapsül aslında bir yakma fırınıydı. Her üç yılda bir şirket klonu yok ediyor ve yenisini uyandırıyordu. Üssün yakınındaki bir kule sinyali engelliyor ve dünyaya iletişim kurmasını engelliyordu. Astronot üste uyuyan klonlarla dolu gizli bir oda buldu. Yıkılmış hissetti. Aynı gün şirketin kurtarma gemisi gelecekti. Eğer çalışanlar onları canlı bulurlarsa hepsini ortadan kaldıracaklardı. Klon astronotun kaçmasına yardım etmek istedi. Onu bir kaya kapsülüyle dünyaya göndermeyi planladı. Ancak astronot çok zayıftı. Onun yerine klonun gitmesine karar verdi. Klon gitmeye hazırlanırken robot belirdi. Kendisinden hafızasını silmesini istedi. Çünkü kartında bütün sırlar saklıydı. Onları korumak için klon robotun hafızasını sildi. Sonra sinyali engelleyen kuleyi yok etmek için bilgisayarı kullandı. Her şey hazır olunca klon dünyaya gönderildi. Astronot ise üste öldü. Dünyaya varan klon şirketin yaptığı her şeyi anlattı. Sonunda şirket cezalandırıldı.